Herkese merhaba, Elen Karavan'dan ben Zafer Üründaş. Size tekrar yeni bir video demeyeceğim. Çünkü bu aracın videosunu biz 2020 Şubat ayındaki İstanbul CNR Expo'da düzenlenen karavan fuarında biz bu aracı tanıtmıştık. Fakat aracı fuar sonrası birkaç eklemeler yaptık. Çünkü fuara yetiştirememiştik bu aracı tam istediğimiz gibi, eksikleri vardı. Hem eksikleri tamamlandı hem de müşteri aracıydı bu. Müşterinin istediği birkaç ilave renk değişikliği vesaire gibi argümanlarla son halini aldı. Bu aracı biz Elen 7 bölüm 2 gibi adlandırdık. Umarım beğenirsiniz. Keyifli izlersiniz. Instagram Elen Karavan, YouTube Elen Karavan sayfamızı beğeni yapıp takip etmeyi unutmayın ki gelen videoların habercisi olun. Evet, şimdi aracı tanıtmaya başlayalım. Enes'e de merhaba diyelim aynı zamanda. Merhaba Enes. Evet, hazır mıyız Enes? Tamam. Evet, şöyle bir genel görüntü al istersen Enes araca. Araçta bizim çok radikal çalışmalarımızdan birisi bu. Daha önce anlatmıştık. Çünkü şu üst kısımda, Enes üst kısmını göstermeni istiyorum. Şu tavan kısmını biz aracın ek bir parça. Burayı modellerini kendimiz yapıp modellikten sonra fiberglass kalıp çalışmasıyla beraber bu parçayı ekledik. Bu parçanın amacı içeride araç üstü, yani sürücü üstü olan kısmına, giriş kısmının üst kısmına 2 metreye 1.50 çok büyük devasa bir yatak sığdı. Bu araca oturma grubu zaten yatak olabiliyor. Bir de ayrıca bu aracın zaten özelliklerinden, en büyük özelliklerinden bir tanesi olan slide out adlandırılan bir çalışma yaptık. Arkada zaten yine 2 metreye 1.50 yatak var. Yani bu araç devasa bir araç oldu açıkçası. 17 metreküpü biz şöyle bir 5-6 metreküp daha sanırım ekledik. Evet Enes, gel şimdi devam edelim aracın tanıtımına. Aracımızın şöyle tuğle bir tent uyguladık. Şu kapıyı kapatalım. Buzdolabı havalandırmamız yine, su doluma ağzımız, temiz su doluma ağzımız, LPG'mizin çıkış menfezi, yani çıkış acil tahliye menfezi, tentemizin ayakları, aynı zamanda aracın dışı da gerçek boyadır. Folyo yapıştırma vesairedir, gerçek boyadır. Artem Airbrush Fatma Hanım'ın desteğini alaraktan çok emek verilerek yapılmış bir araçtır. Bizim de yine logomuzu belirttik orada. Yine dediğim gibi araç özel bir radikal çalışmalarımızdan birisi Slide Out. Slide Out motorlu bir sistemdir. Kendi imalatımızdır. DC motoru sayesinde aracın aynı zamanda kendi orijinal kapaklarını ortadan birleştirdik ve bunu ortadan kestik. Slide Out'a dahil ettik bunu. Aynı zamanda arka bagaj kapağını da aynı şekilde modifikasyon yaptık. Ortadan birleştirip üst kısımdan bir menteşe sistemiyle şöyle bagaj haline getirdik. Şurada kombi D4'ümüz var, Truma, LPG tankımız, işte iç aydınlatmamız gibi bir bagaj alan olarak ayırmaya çalıştık burayı. Şöyle kilitledik. Evet Enes, devam edelim bu taraftan. Yine slide out'un üstüne bir branda çalışması yaptık. Çünkü benim daha önceki slide out çalışmamda bu işi gerçekten Amerikalılar çok iyi yapıyor. Dolayısıyla Amerikalılara örnek aldık. Sebebi de şu. Yani oraya biz tamam etrafında dört noktası bir fitilleme sistemi var. İzolasyon, ısı, toz vesaire için ama yukarıdan gelen yağmuru direkt olarak almaması için fitillere ne yaparsanız yapın yağmur alır. Ama bu şekilde işte ise yağmur geldiği zaman Onu kaydırak tahterevalli gibi aşağı süzdürerek en azından slide out'un üstüne birikmesini engelliyor. Bu tentenin amacı odur. Evet, devam edelim. Dış duşumuz, turbamızın egzoz gaz çıkış yeri. Şöyle şu boyayı göstermeni istiyorum biraz daha geniş açıdan. Yine belirtmek istiyorum. Araç gerçekten çok emek verildi bu araca. Çok özel bir çalışma oldu. Elen 7'yi hak ediyor. Elektrik girişimiz. Yine 220 elektrik girişimiz. İthal dometik karavan camlarımız. Yine şöyle kapıdan göstermek. Aracın torpidosunu boyadık. Torpidosu boyandı aracın. Ondan sonra şöyle orijinal karavan perdeleri geldi araca. Yine ön camlara da aynı şekilde hazır, hatta açalım şöyle güneşimizi de kesin değil mi Enes? Diğer tarafa da geçelim açalım. Evet. Diğer tarafa geçebiliriz. Buyurun. Evet Enes, şöyle ön taraftan aracı bir almanı istiyorum. Ben her zaman derim ki araçların karakterleri vardır. Buna inanırım ben. Çünkü sıfır fabrikadan çıkan bir araca birkaç kişi alsın aynı anda, ne bileyim kimisi işte aynasına bir şey asar, kimisi vitesine bir şey asar veyahut da bir yerine bir sticker yapıştırırsınız. Bu aracı kendimiz, yani kusura bakmayın Ramazan'dan dolayı biraz <laughs> mübarek aydan dolayı biraz ağzım kurudu. Kişiselleştiririz. Dolayısıyla bu aracın da ben baktığım zaman farklı bir karaktere sahip olduğunu inanıyorum. Çünkü gerçekten farklı bir karaktere sahip ama yanlardan baktık mı farklı bir karakterist özelliğini ortaya çıkartıyor. Ben buna Karamamba diyorum. Bu aracın ismi Karamamba Elen 7. Evet. Evet Enes, şöyle sağ perdelerimizi açalım. Güneşimizi. Evet, hop, orayı yakalayamadık, gitti. Aynı şekilde yine aracın sağ tarafında da perdeleri mevcut. Çok güzeldir bu perdeler. Evet, şimdi iç kısma geçebilir miyiz Enes? Dışarıdan atladığımız bir şey var mı gözden kaçırdığımız? Basamak, tamam. Basamağı tarif edelim. Araçta bir basamak uyguladık. Giriş basamağı. Şöyle kapıya bağlamadık bunu. Dışarıdan bir TV uyguladık. Hem içeride karşı bir TV'miz var iç oturumlarda hem de dışarıdaki oturumlarda istirahatlerinde dışarıdan da TV kullanabiliyoruz. Evet Enes, şöyle gel içeriye alalım. Evet, şimdi hatta uydumuz devreye girdi. Ses yapıyor, mıkırdıyor. Tavanda bir 50-70 büyük boy bir heki kullandık. Sineklikli perdeli. Hatta benim bile boyum zor yetiyor buraya. Çok güzel bir hekidir bu. Aracın orijinal kot farkı 17 metreküptür bu araç. Yani piyasadaki en yüksek araçtır Ducato'larda. Biz şu kısımdan yükselterek aracı burada şu dolap gibi görünen kısmı, Enes şöyle tam aracın şu yüzünü göster oğlum. Evet, file kısmını şöyle biraz koridora gel istersen. File kısmını buraya bir file çalışması yaptık. Bunun da amacı şuydu. Biz burayı yatak olarak kullanacağımız zaman seyahat halindeyken bunları çözdük mü?
Burası şu kısmı itiyoruz burayı. Yatak olarak kullanabiliyoruz ama seyahat halindeyken burayı bagaj olarak kullanabilmemiz için bir file çalışması yaptık ki buradaki eşyalarımız dökülmesin. Biraz daha seni geri alayım Enes. <clears throat> Şuraya başlamışken burayı bitirelim. Burayı dolap gibi görüntü yaptık burada. <clears throat> Çünkü burada gerçekten büyük bir yatak var. Demin de bahsettiğim gibi. Evet, şu kısım gördüğümüz gibi burası öne kadar gelir. Şuradaki parça üstüne kapandığı zaman burası komple yatağa dönüşür. Yani 1.50-2 metre boyunda büyük bir yatak oluşur burada. Şuraya hızlıca geçmek istiyorum. Evet, yanda da yine bir emniyetimiz var. Onu da ben takayım ki seyahatte unutup da Allah korusun tehlikeli bir durum olmasın. Evet, oraya da kilitledik. Burada oturma grubumuza yemek masamızı altta görünen araya taktığımız zaman şöyle çıkartıyoruz bunu. Bu ayakları bilerek sökmedim ki şimdi tam belli olsun diye. Bunlar aşağı iniyor. Ortadaki ayak katlandıktan sonra karşı rayda alttaki raya takıldığı zaman yemek masası bu sefer yatak olma pozisyonu için seviye iniyor. Koltuklarımız dönerli, ikisi de dönerlidir. Şöyle hop. Şöyle biraz daha Enes. Heh. Evet. Sürücü de dönerli. Yavru masamız. Masif çalışma yaptık masalarda. Thetford'un üç gözlü kombinasyonlu musluklu, üç gözlü ocaklı bir ürünü kullandık. Şurada bizim yine slide out'umuzu hareket ettiren sistemimiz, temiz su depomuz, atık su depomuz. Temiz su deposu yaklaşık 170-180 litre. Atık su depolarımız da 110'ar litre aracın altına bağlanır. Şunları iç aydınlatmamızı bağlayan sistemlerdir. Şöyle lambalarımızı açalım hepsini. Evet. Evet, şöyle Enes dönüp tekrardan devam edebiliriz. Şöyle bir yer değiştirelim. Tamam. Oturma grubuna gelelim Enes. Oturma grubunda şöyle bir çalışma yaptık. Burayı ortaya çektiğimiz zaman, evet, yine buradaki minderlerimizi de aldığımız zaman orta kısmı yerleşti mi? Buradaki oturuyor burası. Burası gerçek anlamda 3 kişinin çok rahat oturabileceği veyahut da sırtımızı duvara yaslayıp bu şekilde hani böyle farklı bir oturma alanı oluşturabilirsiniz. Bu da keyifli bir çalışma oldu. Şöyle şimdi süreyim bunu. Şöyle emniyet kemerimizi çıkartalım. Evet, oturma grubuna 2 tane emniyet kemeri yaptık. Bel bağlamalı. Yine 210 litrelik bir buzdolabı kullandık. Derin donduruculu. Burada saklama dolaplarımız. Mutfağın üstünde raflarımız. Yine saklama dolabımız. Yine burada bir boy dolabımız var. Saklama dolabımız. Yatağın üstüne çıkmak için şöyle bir basamak çalışması yaptık masiften yine. Şöyle ben Enes orada kal istersen, banyoya gireceğiz. Şöyle banyoya gireceğiz oğlum. Ben banyoyu açayım. Sen banyoya şöyle, evet, anlatalım. Gel oğlum banyoya. Evet. Şöyle banyomuz var. Şöyle yarım gireyim içeriye. Şurada bir aynamız var. Yeni yapıştırdık. Bantların üzerinde duruyor. Şöyle dolaplı bir ayna yaptık buraya. Majeratörlü büyük taşlı bir WC'miz var. Sıcak soğuk musluklu. Şuraya bir perdemiz gelecek şimdi. Yine bir dolabımız var. Evet, ben çıkayım Enes müsaadenle. 3 nokta kilitli kapı kilidi uyguladık bu araçta. Alttan, ortadan, üstten kilitli yapabiliyor. Yatak bölümümüzde ışıklar mı gitti? Şöyle ışıklara gelsin. Tamam. Şöyle görüldüğü gibi 2 metreye 1.50 büyük bir yatak var burada. Karşılıklı açılı camlarla bu slide out'un bize sunduğu bir imkandır. Normalde bu araçta olması gereken yatak ölçüsü 1.85, 1.87'ye maksimum 1.30'du şu klasik düzende. Ama burada 2 metreye 1.50 çok büyük, yani ev konforunda bir yatak var görüldüğü gibi. Motorludur bu. Bu yatağı biz kapattığımız zaman ona videonun devamında zaten fotoğraf olarak, hızlandırılmış fotoğraf olarak gösterim yapmaya çalışacağız. Seyahat halinde bu yatak kapanır. Kapatırız ama kullanacağımız zaman tekrardan bunu açarız. Tavanda yine bir Maybach isimlendirilen bir tavan çalışması yaptık, ışıklandırma. Yanlarda yine görüldüğü gibi saklama dolapları var. Aracın alt yatağın alt kısmı zaten dışarıdan demin gözlemlemiştik. Bir bagaj kısmıdır. Başka devam edelim mi? Araçta yine LPG var her zamanki gibi. Mutfak tezgahını müşterimizin istediği tonda boyadık. Evet, kumandalarımız. Yine dolaplarımız. Güzel, keyifli bir araç oldu. Yine turmamızın kontrol saatidir. Hem ortam ısıtmayı hem su ısıtmasını buradaki kontrol saatten takip edebiliriz, düzenleyebiliriz. Aynı zamanda şuradan Enes göstermeni istiyorum. Şuradan bir tane menfez var alttan. Bir menfez de banyonun altında var. İki tane menfez de yatağın ayak uçlarında var. Dört tane bu sistemin çıkış noktası vardır. Yani kışın içeriği ortamımızı ısıtmak istediğimiz zaman dört tane çıkış noktasından aracı eşit şekilde ısıtabilir. Çünkü D4 gerçekten kuvvetli bir ısıtıcı. Böyle bir aracı da ancak bu bence yeterli gelirdi. Yine burada raflar uyguladık. Masif ağaçtan bir raflar uyguladık. Çalışma yaptık. Aklıma gelenler bu kadar. Hemen bayram sonrası yine çıkmak üzere olan araçlar var. Bitmek üzere peş peşe araçlar gelecek inşallah. Yani şöyle bir hafta onar gün arayla. Onların tanıtımını yapacağız. Standart modeller var. Standart dışı biraz böyle farklı çalışmalar var. Çok güzel ilgi geliyor. Çok telefonla, mesaj yoluyla gerçekten çok teşekkür ederiz herkesten. Bize çok enerji veriyorsunuz. Her ne kadar yanında böyle olumsuz yorumlar da olsa bunlar da bu işin tuzu biberi tabii ki. Bunu da katlanacağız ki olumsuz yorumları, olumsuz taraflarımızı bu yorumların sayesinde göreceğiz. Ayrıca onlar için de teşekkür ederim arkadaşlara. Biz Elen Karavan ailesi olarak ekip arkadaşlarıma çok teşekkür ederim. Ekip arkadaşlarımın gerçekten çok emekleri geçti bu araçta. Farklı projeler geliyor. Elen serileri devam edecek. Standart modeller devam edecek. Allah bize güç kuvvet verdiği sürece.
Biz çok memnunuz. İlgiden, alakadan dolayı İnşallah yeni projelerden, yeni çalışmalarla karşınızda olacağız. Yeni videolarla karşınızda olacağız. Bizi takip etmeyi unutmayın. Ben Elen Karavan'dan Zafer Üründaş. Herkese selamlar, saygılar.
I see the light inside you, brighter than the skies. Hold on, just let us escape and fly away tonight. We have the world in our sight, and I know together we'll be alright. Can you see forever we will go?